Motor action değil de. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Action.
Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve bir tane duyuru. Hepinizin çok istediği ve çok bildiği ve beklediğiniz bir şey arkadaşlar. Biliyorsunuz 1000 abone özel çekilişim olacaktı, size sözünü vermiştim. Neden çekiliş hala yapmıyor diyebilirsiniz. Yoksa biraz daha bekletip 2000'de mi yapacak falan diyebilirsiniz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben en son Twitch yayında bundan arkadaşlara bahsettim. Çünkü ben 1000 abone özel çekilişine belli bir bütçe ayırdım ve her türlü oyunlar alacağım. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bugün ayın ikisi. İkisi değil mi? Evet, ikisi olması lazım. 11'inde 11 Haziran'da yaz indirimler var Steam'de ve en az 50 ve en fazla 85'e kadar indirimler olacak. O yüzden o indirimleri bekleyeyim mi beklemeyeyim mi diye Twitch'te sorduğumda herkes abi indirimler bekleyelim, daha fazla oyun hediye edersin tarzında şey yaptılar. Çünkü aynı bütçeyle indirimlerle daha çok oyun alıp size hediye etme imkanım olacak. O yüzden bana da çok mantıklı geldi. Size de böyle bir şey söylemek istedim. Şurada 9 gün kaldı. 9 gün sonra çekilişler yapılacak. İndirimlere girer girmez hemen oyunlardan alacağım. Oyun listesi zaten şimdilik ben size bir şey diyemeyeceğim. Ama Euro Truck Simulator kesinlikle var. Onu unutmayın. Ama sayısı kaç tane olur onu bilmiyorum şimdilik. Duyuruyla ilgili bunu kısaca size bahsetmek istedim. Çünkü sürekli arkadaşlar hem Face'ten hem de YouTube'da videoların altına yorumlar yapıyorlar. Ben de belirteyim dedim bunu. Böyle bir durumdan dolayı şu anda çekilişi yapmadım ve bekliyorum. Daha erken çekmem gerekiyordu. Anca çekebildim. Onun dışında bir de arkadaşlar 1700 kişiyi geçtik. Yeni gelen bir sürü arkadaşı, artık herhalde 1000'e yakın yeni arkadaş var. Belki de ne 1000'e, 700 tane arkadaş var 1000'den sonra varsayarsak. 700 yeni gelen arkadaş, 700 küsür. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Tekrardan ve kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bütün destekleriniz, paylaşımlarınız, beğeni ve yorumlar için de ayrıca hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki duyurularda görüşene dek ya da güzel videolarda ya da harika çekilişlerde görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve tabii ki de benimle kalın.